Günümüzde birçok mekanizma hareketi sensörler ve P L C'lerle sağlanmaktadır. Dolayısıyla hareketlerin uyumunu sağlamak ve kısa çevrim süreleriyle çalışmak büyük önem kazanmaktadır. SolidWorks Simulation, olay tabanlı hareket analizi ile sensörleri ve görev tanımlamalarını kullanarak hareketlerin başlama anlarını, bekleme sürelerini ve hareket fonksiyonlarını kontrol edebilir, mekanizmalarınızın hareket uyumlarını kolayca tanımlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir görev tanımlamak. Bu görevde, görevi tetikleyecek sensör ya da olayı belirledikten sonra görevi gerçekleştirecek kuvvet ya da motoru seçebilir, hareketin gerçekleşme süresini, doğrusal, harmonik ya da kübik fonksiyon gibi hareketin değişim fonksiyonunu sadece birkaç adımda kolayca tanımlayabilirsiniz. Bu görev tanımlaması ile birlikte SolidWorks Simulation, görevin ne zaman başlayacağını seçtiğiniz tetikleyicileri ve diğer görev tanımlamalarını kullanarak hesaplayacak ve size toplam çevrim süresini verecektir. Özellikle seri üretim hatları gibi sonsuz döngüye sahip otomasyon sistemlerinin çevrim sürelerini hesaplamak ve hareket uyumunu kontrol etmek için büyük avantaj. Olay tabanlı hareket analizi ile mekanizmalarınızın zaman kayıplarını tespit ederek daha kısa çevrim sürelerine sahip mekanizmalar tasarlayabilir, test ve revizyon maliyetlerini azaltabilirsiniz.